Arkadaşlar bugün dedik ki bölme arılarımızı besleyelim, kontrol edelim, ne var ne yok bakalım dedik. Ee, o esnada şunu gördük. Bu kırmızı renkli karniyolarımız, kıştan beri videolarını çektiğimiz arımız. İki buçuk kat ee, gayet de güzel gelişim gösterdi. Yalnız e, aşırı çalışkan olunca, içeride balı bol miktarda olunca zaman zaman yağma çöküyor arkadaşlar.
Bakın, sessizlik içinde gelirler. Yağmacı arılar. Ama bal ormanı hazırlıklı.
Arılar da kendi kovanlarını korumak için e, gördüğünüz gibi kovan kapağını şu an tamamen kapatmış durumdalar. E, diğer arılar şöyle kovan kat aralarından arkadaşlar girebilecek delik bulsalar girecekler. Yani bu bir yağma eylemi arkadaşlar. Normaldir. Artık bu yavaş yavaş bal varsa balı sağ demek arkadaşlar. Başka bir şey değil. Ya değilse bal alamazsın. Balı ya yağmalatırsın ya da yavruya yedirirsin demek.
Bal Ormanı kanalını takip edin ve abone olun. Kaçırmayın.
Şimdi o kovanı açmayalım, çok da ellemeyelim. Ama şu kovanı açıp arkadaşlar bir bal durumunu gösterelim. Ondan sonra yağmanın nasıl olduğunu görürsünüz. Şöyle açalım. Arkadaşlar bu bizim sevdiğimiz orta hırçınlıkta bir arı. Arının biri geldi. Evet. Artık bize de saldırıyorlar. Yağma faaliyeti olduğu için normaldir arkadaşlar arıların da saldırması. O yüzden sürekli diyoruz körüğünüzü eksik etmeyin. Kıyafetsiz hani tarlanıza gelmeyin diye. Şimdi bu arı bizim karniyola göre daha hırçın. Kovanını rahat koruyabiliyor. Çalışkan bir arı. Emin olun ki bunda da en az onun kadar e, bal var. Şimdi bunu rahat gösterebileceğim ama karniyolu açamayacağım. Çünkü zaten ona yağma çökmüş durumda. Bunu açınca da oradaki yağmanın bir kısmı büyük ihtimalle buraya gelecek. Bir bakalım arkadaşlar durum nasıl. Şöyle bakın arkadaşlar. Arılar burada havalandırma deliğinde geziyor. Çünkü şerbet, şurup vesaire bir şey yok. Biz bunu en son bayram öncesi beslemiştik arkadaşlar. Sonrasında da ne yaptık? Ee, bu arada bu bayram sonrası kat atılan bir kovanımız. Hatta şöyle göstereyim. Son attığımız ham petekler hala daha tam kabarmamış. Bayramdan beri biz bunu kontrol etmiyoruz ama arılar gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ham petekleri kestane balıyla örmekle meşgul. Bu kıştan yedi sekiz parça bölme aldığımız arı arkadaşlar. Şöyle hatta hocam biraz duman yaparsanız ben bunu silkeyim. Boş petek olduğu için rahatlıkla buraya koyabilirim.
Evet. Kızgın arıları biraz daha kızdırdık. İşlem bu arkadaşlar. Buna biz
Bunlar gelenler yağmacılar mı kovan açınca?
şu an e, bir kısmı yağmacı, bir kısmı da kendi arısı arkadaşlar.
Bizim çırptığımız arılar mı?
Kovanı korumak için çıkıyor.
Hmm.
Şimdi şöyle bakın arkadaşlar. Normalde gördüğünüz gibi verdiğimiz peteği, yani bayram bayram sonrası diyelim, verdiğimiz peteği arkadaşlar kabartmış, içine de bal atıyor. Biz bu kovanı ana arı ızgarası atmadık arkadaşlar. Hırçın bir arı olduğu için ana arı altta serinde kalmayı tercih ediyor. Diğerlerinde biz ne yapıyoruz? Ana arıya ızgara atıyoruz. Bakın çıkan yere bal getiriyor, balı atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu rahat rahat çalışıyor. Yani çoğu hırçın arı sevmiyor ama ben şahsen seviyorum. Bakın. Bunu son on gün içerisinde dolduracak ki bu bu senenin bölmesi arısı arkadaşlar. Bu sene böldük bu arıyı. Eski videolarımızda biliyorsanız buraya biz üç kafalıyla koyup bölmüştük arkadaşlar. Arı olur olmaz diyenler şu an arının durumunu görüyor. Normalde biz bu arıyı kestaneye beklemiyorduk ama maşallah çok da güzel. Gördüğünüz gibi kestaneye yetişti. Burası da çıkacak arkadaşlar. Kestaneyi komple sırlayıp petekleyecekler. Yani bakın. Şöyle gösterelim. Hatta şöyle tamamen attığımız kara kovanları da gösterelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kendisi örmeye devam ediyor hala da. Biz sadece telli çıta verdik buna. Örmeye devam ediyor. Kestane balıyla hem petek örüyor.
Oo.
Rahat gözüküyor mu hocam?
Bu çok güzel gözüküyor.
Bakın buna, buna bir maşallah alırız arkadaşlar. Tamamen kara kovan gördüğünüz gibi. Fenli çerçevede tamamen kara kovan.
Altın gibi parlıyor resmen.
Yani bunun peteği de kestane balından çıkma arkadaşlar. Balı da kestane balından çıkma. Şöyle arkasını da göstereyim. Bakın arkası da bu şekilde. Aman hocam eline dikkat. Şimdi şunu da göstereyim arkadaşlar. Bakın yavrunun çıktığı yere burada biraz tekrardan larva atmış ama buraya yani bunu da sırlayıp koyacaklar arkadaşlar. Yavrunun çıktığı yere çünkü getirip bal atıyorlar. Bir de ben size duvar çıtasını göstereyim son olaraktan. Aslında bir arıya bu kadar fazla çerçeve, boş çerçeve verilmez arkadaşlar. Biz sadece bu hırçın arıyı sakinleştirebilmek için verdik. Buyurun.
Arı gibi çalışıyor demek bu olsa gerek.
Yani çoğu bunu sevmez. Hırçın arı bilmem ne, cinsini bilmiyoruz, cibiliyetini bilmiyoruz. Arkadaşlar çok da önemli değil. Çalışkan mı çalışkan, ben onu biliyorum.
Para verdim de aldım. Dün aldım. <laughs> Videodan sonra konuşuruz. Bunu da çek Levent Hocam. Duvar çıtası. Millet bir duvar çıtası görsün baştan aşağıya. Keşke öyle olsa. Dur abi geliyorum bir saniye. Kıyafetini giy, ben gelmeyeyim. Kıyafetini giy de gel. Ya değilse arı sokuyor. Biz yaşadık onları. Bu hafta biraz hırçınlar, haberin olsun. Ayhan arabada mı?
<laughs>
Tamam, şortla getir. Ayhan'ın videoları çok seviyorlar.
Geçen hafta sokulan minik <laughs> arıcımızın babası Hüseyin Usta.
Minik arı.
<laughs>
Arkadaşlar bunda gördüğünüz gibi durum bu şekilde. Ana arı ızgarası atmamamıza rağmen ana arı alt katta duruyor. Hırçın arı yani kullanın arkadaşlar. Çalışkan olduğu sürece hırçın arı kullanın. Yani sakin arı tamam eyvallah kabulüm, sakin arıdır ama yani şu yüzde yetmiş yüzde seksen sakin arı gördüğünüz gibi balı güzel, zamanında almazsanız yağma çöküyor. Şu arı bakın üstü açık, yağma gelebiliyorsa gelsin. Etrafında geziyor ama yağma gelebiliyorsa gelsin. Şunu da söyleyeyim. Bu kovan yağmacı bir kovan değil. Yani yan kovanı yağmalamıyor. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Hocam sormak istediğiniz varsa cevaplayabiliriz. Sonrasında kapatalım.
Yok, şu anda sonlandırabiliriz o zaman.
Tamam. Kanalımızı takip ederseniz bir de beğeni atarsanız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balın durumuna da yorumlara bir de maşallah yazarsanız inşallah yani herkes ağız tadıyla e, çıkardığı balları e, yer. Temennimiz bu yönde. Bizi takipte kalın. Düzenli olaraktan videolar atıyoruz. Merak ettikleriniz varsa sorun. Allah'a emanet olun.
Lütfen Bal Ormanı kanalını takip ediniz.